Hadis-i Şerif'te Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem an Ebi Umame radıyallahu anh'tan rivayeten buyuruyor ki Hamil Kur'an, Kur'an'ı yüklenenler, Kur'an'ın hafızları, alimleri, hocaları, talebeleri işte bunlar nedir biliyor musunuz? Hamilü rayetil İslam. İslam sancağını yüklenen kişilerdir. Şimdi şu talebeler elhamdülillah cennet gülleri. Bunların her birerleri nedir? İslam sancağını taşıyan kişi bunlar. İslam sancağını taşıyorlar. Okuyacak, alim olacak, hoca olacak, kürsüleri doldurup Allah'ın dinini anlatacak, yaşayacak, yaşatacak inşallah. Bunlar İslam sancağının taşıyıcılarıdır. Devamında buyuruyor ki femen ekramehu fakat ekramallah. Her kim o Kur'an'ı yüklenen hafızlara ikramda bulunursa fakat ekramallah, muhakkak ki Allah'a ikram etmiştir. Ya. Muhakkak ki Allah'a ikram etmiştir. Ve men ehanehum. Her kim de Kur'an talebelerini küçümserse, hakir görürse, ona zarar verirse aleyhi lanetullah. Onun da üzerine Allah'ın laneti vardır. Allah'ım bizleri de böyle bir hatadan muhafaza eylesin. Talebeleri sevecek miyiz inşallah? Seveceğiz. Seviyor muyuz zaten? Seviyoruz elhamdülillah. Rabbim sayılarını arttırsın o zaman. Rabbim buraları hep talebe doldursun. Evlatlarımızı hep talebe eylesin. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, torunlarımızı dahi Rabbim bütün neslimizi kıyamete kadar ilim talebesi eylesin. Hafızlığı tamamlasınlar. Arapça ilmini tamamlasınlar. Kur'an'ı şakır şakır okusun. İnsanların kulaklarına feyiz ve berekete vesile olsunlar inşallah. Rabbim evlatlarımızı hep bu güzel ilimlerle müzeyyen kılsın inşallah.